Hepinize selam olsun LaKasabalılar, ben Alperen. Evet, bugün yeni gelen M S I kapsüllerini açacağız. Acaba neler çıkıyor? Bu kadar pahalı kapsüllerden neler çıkıyor? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü kapsüller harbiden pahalı. Bu kapsüllerin bir tanesi bir kostüm fiyatında neredeyse. Ve acaba neler çıkıyor? Güzel şeyler çıkıyor mu? Çıkıyorsa neler çıkıyor falan bakacağız. Çok merak içindeyim. Başlamadan önce bir tane like atarsan ve eğer abone değilsen de abone olursan çok sevinirim. Aramıza katılırsan seni büyük bir sevgiyle karşılarız. Seni kucaklarız. Burada bir sevgi yumağı var. LaKasaba'da bir sevgi yumağı var. Yavaştan başlayalım efendim. Evet. L A Town hesabımdayım. Yani kendi main hesabım. Ee, ve şimdi, şimdi bakın. Kapsüllerin tanesi altı yüz yetmiş... Konuşamadım. altı yüz yetmiş beş R P. iki bin on sekiz M S I kapsülü. yedi yüz elli ve üzeri R P değerinde dört kostüm kristalini kap. Süper. İçlerinden birinin espor temalı, temalı olması garanti. Cevher ve cevher kostümü çıkma ihtimali bir buçukla çarpılır. Anahtar gerektirmez. Süper. Yani abi dört kostüm veriyor. Tek kapsül. Bakın tek kapsül tam dört kostüm veriyor. Ama birisi kesin espor kostümü. Ee, onun haricinde cevher kostümü çıkabilir. Ee, cevher çıkabilir. Daha büyük şansla ve üç tane cevher çıkabiliyormuş tek seferde. Tek seferde üç cevher. Çok meraklıyım abi. Acaba neler çıkacak? Ee, yavaştan abicim alalım. Şimdi bende ama R P yok. Nasıl R P alacağım? Evet. Size de anca bu soruyu görüyorum. Akıllarınızda hala bu soru var. Ee, sevgili dostlarım, size tavsiye edeceğim şey Perdigital nokta com. Evet. Sponsorumuz Perdigital. Ee, giriyorsunuz abi alttaki verdiğim linkten Perdigital'e. Tıklıyorsun LoL'e. Burada bakın her R P aldığında sana bonus veriyor. Ve bu, bu bonuslarla bir daha bir daha R P alabiliyorsun. Bakın şu an elli lira bakiyem var. yedi lira bonusum var. Ee, şimdi mesela kırk liralık bir tane ekliyorum sepetime. Bir tane on liralık ekliyorum. Tam elli liralık eklemiş oldum. Bu bana bonus sağlayacak ve bonuslarıma bir daha R P alabileceğim sonrasında. Siz de şu an bakiye yükleye bastım yanlışlıkla, pardon. Bu sistemle beraber çok karlı şekilde R P alabilirsiniz. Açıklama kısmına verdiğim linkten, e, tıklayıp kaydolmayı ve R P'lerinizi buradan almayı unutmayın. Çok hızlı aynı zamanda. Bakın kopyalıyorum abi pinimi. Hemen öyle geri geliyorum ve şu an işimiz bitti. Bu kadar basit. Buradan abi hemen kopyalıyorum, e, kopyalıyorum hemen pinimi, yapıştırıyorum buraya. Ve R P hesabımda R P on the bank boy. Çok basit abi. İki tane kod almıştım, bu yüzden ikisini de yapıştırıyorum. En fazla beş on saniye sürüyor bunu yapmak. Hızlı, güvenli, bonuslu almak için dediğim gibi açıklama kısmından tıklayın, kaydolun. Hem bana destek olun hem de bonuslu şekilde R P alın efendim. Evet, devam edelim.
Şu anda üç bin üç yüz yirmi yedi R P'm oldu. Ee, dört tane M S I kapsülü setini alıyorum ben. Şimdi normalde bir sürü kapsül alınabilir bu paraya. Fakat bu kapsüller çok pahalı olduğu için bundan alacağım. Aynı zamanda usta işi sandığımız olacak. Ve birkaç tane daha san-, sandık alacağım farklı farklı. Ee, alıyorum bundan bir tane. Hadi bakalım. Eşya açıldı. dört tane M S I kapsülü. Evet, geri kaldı altı yüz yirmi yedi R P'miz. Maalesef alamıyorum şimdi M S I kapsülünü. Ee, bu yüzden ne yapıyorum abi? Hemen ustayı san, san, anahtar seti, seti alıyorum bir tane bundan. Aldım. Sonrasında iki tane eksik seti alacağım. Bu şekilde. Ee, bir sürü sandık açmış olacağız aynı zamanda. Sırf M S I kapsülü değil, bunları da açmış olacağız. Toplam yedi sekiz tane, e, muhtemelen sekiz tane kapsülüm var. dört, iki, aynen sekiz tane var şu anda, mis gibi. Evet, başlayalım. Hangisiyle başlayalım? M S I ile başlayalım mı? Bir M S I yapalım, sonrasında diğerlerini açalım falan. O tarzda yapalım. Başlıyorum. Hazırız. Heyecanlar şu an dorukta. Of, hadi bakalım. Acaba bir çıkartır mıyız Ruh Bekçisi Udyr, Pulsafire, Pul, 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 Pulsafire Ezreal e, veya D J Sona falan böyle. Bakalım. Hadi açıyorum. Açtım. Ne geliyor, ne geliyor? Heyecanlar dorukta. Gözü pek ahri. Mükemmel. Hem kapalı kostüm hem de efsane kostümdür. Gözü pek ahri. Ee, bu kostümün değerini bilin. Eğer çıkarsa mutlaka açın. Yoksa sizde. Güzel çarp çünkü. Kartopu sahnede destansı kostüm hem de kapalı kostüm. Süper değerli. Güzel. Comfort nasıl Katarina? Nice kostüm de. Hani Katarina ne bileyim abi ya. Ben böyle... Bende şey var. Ne vardı? Ba- bakarız birazdan da. Kod adı Katarina falan var. Biraz daha aksiyonlu kostümler daha iyi bence. beş tane şey geldi yalnız. Hadi bakalım. Yıldız Muhafızı Poppy. Destansı kostüm kristali. Süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Bunu açarım abi. Bunu açarım. Ve cevher geliyor dostum. Evet, cevher. altı cevherim vardı. yedi cevherim oldu. Eğer on cevher yaparsak bir tane kostüm açabilirim. Hextech Alistar veya hextech Annie açabiliriz. Süper olur. Eğer öyle olursa var ya, mükemmel olur abi. Net mükemmel. Cevheri ganimetlerimi ekle biraderim. Bakalım Katarina hangi kostümlerim varmış ya şu an. Harbiden merak ettim bak. Ne zamandır bakmıyorum. Şuna şöyle koleksiyonum yap abi. Katarina. Aynen. Kod adı varmış. Paralı asker Katarina varmış. Nice. Bir tane daha M S I açalım. Hadi bakalım ne verecek. Muhabbet kuşu Rakan. Evet. Son çıkan kostümlerden hem de kapalı kostüm. Ya hem son çıkan hem destansı hem kapalı. Çok güzel gidiyoruz. Mükemmel. Arınmış Riven. <laughs> Şimdi bütün Riven mainler söyleyecek. <laughs> Abi Riven'daki çok kötü kostüm değil mi? Riven'ın aynısının kafasına kapşon geçirilmiş hali değil mi ya şu kostüm? Ya kostüm güzel kostüm değil yani. <laughs> Pahalı kostüm diye hatırlıyorum. dokuz yüz olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama <clears throat> bilemiyorum yani. Bence Riven'ın çok daha iyi kostümleri tabii ki var. Fakat bu kostüm bence giyilmez.
Ve bunun, bu lafımın üzerine şampiyonlar şampiyonu Riven iki bin on altı geliyor. Kapalı kostüm aynı zamanda. Süper. Çok iyi abi. Bu kostümü isteyen birçok Riven oyuncusu vardır eminim. Satarım isteyen varsa yüz liraya bırakıyorum <laughs> falan. Ve T P A Shen geliyor. Güzel açılır. En azından düzgün bir espor kostümü geldi. Çünkü espor kostümlerin çoğusu çok iyi değil. Hex seksen'de açacağım bir tane. Oo, oha harbiden güzel lan. Şimdi dalga geçme amaçlı o demiştim de. Ölümcül totem. İlk defa gördüm bunu ve kesinlikle kullanacağım. Hatta yüzde yüz bunu artık yeni main'im bu. Abi mükemmel değil mi? Bak Silah Vadisi'nde bir tane ağaç dikmişsin gibi. Bakar mısın? Sanki Silah Vadisi'nden ağaç çıkmış gibi böyle totem ama. Süper. yüz elli turuncu özümü de attım cebime. Güzel. Ben beğendim bunu. Ustayı sandık açalım bir tane. Kesin kostüm çıkıyor bundan. Veya farklı bir içerik. Ay İfrit'i Morgana. Allah püh, Allah belanı versin. Bırakmadı şu kostüm. Bak kapalı kostüm ama bırakmıyor peşimi ya. Ne zaman kutu açsam abi Ay İfrit'i Morgana çıkıyor. Arkadaş bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Vallahi. Evet, M S I kapsülüne geri döndük. Hadi bakalım. Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Panda en iyi. Herhangi ekstra bir değeri yok ama güzel kostüm. Yani kostüm, kostüm olarak güzel kostüm. Açılır. Irmak Ruhu Nami. Eğer Nami sevseydim ve oynasaydım Nami'yi açardım. Fakat Irmak Ruhu Nami hiç ilgimi çekmiyor. Buradan Nami mainler lütfen alınmasınlar. S K Telecom T bir Elise. Güzel. Bu da güzel espor kostümü. Açılır. Açılır. Ve Havuz Partisi Lee'si süper. Bu da açılır. Bu açılır. Güzel. Güzel gidiyoruz. Sonra mesela kapsülünü açmadan önce şu ikisini açalım. Hadi bakalım ne çıkacak. Güzel bir kostüm çıkar mı be? Kara Kuşak Udyr. Evet, en çok istediğim kostüm Kara Kuşak Udyr. Güzel. <laughs> Bunu açarım sırf troll olsun diye açarım şu kostümü. Ama oynarım. Bilemiyorum abi. Yani nasıl parladı lan. Açtım. Hadi bakalım ne gelecek. Şu an, şu an bu çıkan şeye tep-, tepkim bu. <laughs> İyi de, iyi deneme. Kutuyu açtık, adam bize iyi deneme dedi ya. Bence hiç iyi bir deneme değildi. Ben istemiyordum onu. <laughs> Kostüm gelseydi iyiydi. Hadi bakalım. Son M S I kapsülünü açıyorum. Ne çıkacak içinden? Bakalım. dört tane. Güzel, hadi düzgün bir şey ver oğlum. beş tane çıktı. Oley. Kesin cevher çıktı abi. Net. Net cevher çıktı. Hadi bakalım. Kullahri çok güzel abi. Derinliklerden gelen Nautilus. Bu kostüm bak. Herhangi ekstra bir değeri yok ama üstündeki işlemeler var ya abi. Nautilus çok güzel kılıyor. Bu kostümü kesin açarım. Çok güzel kostüm. Yani tipi olarak. Herhangi ekstra bir değeri yok ama kostüm olarak çok güzel. Oyunda hatta Nautilus videosu geliyor olan yakında. Hadi bakalım. İsteyen varsa full A P Nautilus veya tank Nautilus fark etmez. Yoruma yazın. Oynarız. Ee, anladınız siz beni. Okey.
Başsız Hecarim. Bu kostümü abi Ruhbey Studio'da tercih edebilirim. Harbiden de tercih edebilirim. Başsız Hecarim çok güzel kostümdür. Bilenleriniz biliyordur zaten bu kostümü. Çok ender kostümdür ve çok güzel kostümdür. Mutlaka açarım. Eğer açmamışsam daha önce. Kesin açarım. S K T bir Olaf. Espor kostümlerinin en iyilerinden birisi. Abi çok güzel gittik ya. Ben daha kötü bekliyordum açıkçası. Yalan yok. Ee, ama çok güzel gittik. Ve cevher geliyor tahmin ettiğim üzere. Ee, sekiz cevherim oldu. on cevher olaydı. Açardık bir adet Hex tacı. Alistar veya Hex tacı. Hani. Hani. Toplam bakalım hangi kostümlerim var şu anda. Arınmış Riven, Ayı Fiti Morgana. iki tane var. iki tane var. Görüyor musunuz abi? Sürekli çıkıyor. Bozduruyorum bozduruyorum. Yine sürekli geliyor. Peşimi bırakmıyor yani. Ee, Lee Sin. Farklı farklı. Toplam bu kadar kostümüm var. Aşağı inmiyor çünkü kasıyor. İstemci kasıyor bu kadar kostümü yüklemeye. Yükleyemiyor yani istemci bile. İfadeler, ifadelerden bu açmış mıyım ben daha önce? Muhtemelen mevcuttur. Aynen mevcutmuş. Bozdururuz. Sıkıntı yok. Aa, yeniden isteyeyim mi? Hadi yeniden isteyelim. Ne çıkacak? Bir saniye. Niye üç tane istiyor ki? Bu kalıcı ifade ama. Bu kalıcı ifade. Öyle bir şey kabul etmiyorum ben. Hayır. Totem, totem mutlaka açacağım. Neyse ben bunları kendim açarım abi. Sizi hiç meşgul etmeyeyim bunları açarak. Kodlama aşırı yüklendi. Video ayarlarını kapatmayı... Neyse tamam, düzeldi. Okey. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz alttan bir tane like atmayı unutmayın. Ve eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum kısmından size ne çıktı veya ee, bana çıkan şeyleri beğendiniz mi? Bunları yazabilirsiniz. Paylaşmak isteyen varsa paylaşabilir arkadaşlarıyla. Kanka bu kutuları alalım falan filan diye. Ben de izlenme kasmış olurum beleş. <laughs> Ee, görüşürüz ne diyeyim, kendinize iyi bakın. Açıklama kısmından ne bileyim Instagram adresime falan gidebilirsiniz. Oradan farklı resimlerime bakabilirsiniz. Ondan sonra Facebook LaKasaba, Twitter LaKasaba. Ee, takip edebilirsiniz. İsteyen varsa zile basabilir. Çok gerek yok. Görüşürüz. Bay bay.